Günaydın dostlar. Bu sohbetimiz bölünmez. Neden bölünüyor? Çünkü FPS yüzünden. 24. antrenmana gideceğiz. Bu hafta belki 25'e de yarın gideceğim. Öyle bir şey yapacağız. Bakalım nasıl geçecek. Ağırlık arttırmasam bile en azından bir şey olacak. Tekrar bir hipertrofi sağlamış oluruz. Çünkü yarın gideceğim. Çünkü çarşamba günü müsait değilim. Çarşamba günü Ankara'ya gideceğim. Perşembe de Ankara'da duracağım. Perşembe akşamı geleceğim. Cuma günü antrenmana gidebilecek halim olur mu bilmiyorum. Belki Cuma'yı da cumartesi yapabilirim. O yüzden bu hafta biraz garip ilerleyecek. Bugün de Susam'ı, yani kedim, kısırlaştıracağız. Billurlarını elinden alacağız. Yapacak bir şey yok. Geçen benim çantama işedi ya. Şu çanta var ya. Bak gözlü şurasına işedi. İşedi dediğim de yani patladı. Neyse. Çantayı da şu gördüğünüz markadan aldım. Hatta ben bu çantayı alalı üzerinden bir ay geçti. Sonra şurası söküldü, tamam mı? Ben de bunu markaya attım. Dedim böyle böyle oldu ürününüz. Yani kendi kendine sökülmüş. Onlar da dediler ki sorun yapma, gönder, yenisini gönderelim. Ben dedim o adamsınız. Bir şey yok aslında ama şimdi Türkiye'de çoğu firma böyle yapmayınca insan diyor ki o helal olsun. Öyle yenisini gönderdiler. Bu çantada bana geri geleli yani 2 hafta falan oldu herhalde. Seviyorum ama içine her şeyi dolduruyorum. Mideyi de bozmuş. Anlamadım ki. Neyse ben gidiyorum. Hazırlanıp çıkalım yavaştan. Haydi bye bye. Evet, birazdan gidiyoruz antrenmana. Rahat. Ne yaptın? Toplarını keseceğiz. Selamlar. Ben şimdi salona geldim. Geldiğimde de elektrik kesikti de. Vallahi son anda geldi şansımıza, yoksa video çekemezdim çünkü hiç aydınlık değil yani salonun içerisi. En azından bazı kısımları, yani squat, rack falan filan çok hiç aydınlık olan yerlerde değil. Neyse. Ayakkabımızı bağlıyoruz. Her şey hazır, çıkacağım şimdi. Antrenmana geçelim. Bugün uğurlu Mayhem tişörtümüzü de giydik. Sonrasında gösteririz. Daha önceden ısındım matın üzerinde. Antrenmana öyle başladım ama şimdi de şey yapıyorum. Bu rack'te ısınıyorum. Bu da sadece tamamen squat pozisyonuna tekrardan vücuduma bir hatırlatmak için yaptığım bir şey. Yani bunu düz barla da yapabilirsiniz. Ben yine böyle değişik değişik şeyler yaparak yani hem vücuda işte alıştırmış oluyorum hem de hamstringlerimi falan da esnetiyorum bu şekilde. Yine siz şey de yapabilirsiniz, yani bacaklarınızı işte sağa sola ileri geri sallayabilirsiniz. Onu yapanlar da var. Boş barla belli bir süre ısındıktan sonra Direkt şeye başladım. 20-20 taktım yani, dedim ne gerek var. Çünkü burada uğraştırıyor biraz. Bir de hani video çekiyorum, güzel dursun falan istiyorum. O yüzden işte 5 kiloyu takayım, sonrasında 10 kiloyu takayım. Hoş durmuyor. O sıralamayı yapmak uğraştırıyor. O yüzden direkt 20'leri taktım. Bu antrenmanda gözüme takılan şey benim bar patikası muhabbeti oldu. Burada da görüyorsunuz zaten. Aslında burada şeyle uğraştım biraz. Bu 20'likler takılıyken. Butt wink'i kesmek için ve daha kendimi böyle keşfedip squat duruşumun, ayaklarımın duruşunun nasıl olmasını keşfetmem için tekrarlar arasında ayaklarımın şeyini değiştirdim, duruşlarını değiştirdim. Hani hangisi daha rahat olur falan filan gibisinden. Yavaş yavaş bunları ısınma setlerinde yapıyorum ki kendime böyle bir şey denemiş olayım. Hani belki işte daha rahat hissettiğim, vücudumun daha alışık olduğu bir pozisyon bulabilirim. Ama dediğim gibi hani pozisyondan çok, ayak pozisyonundan çok beni bu antrenmanda rahatsız eden şey barın patikası oldu. Bunun üzerine kesinlikle düşmem gerek ve bunun hakkında birkaç video izledim. Candito'nun bir tane bir drill vermişti. Onu büyük ihtimalle sonraki antrenmanda gösteririm size nasıl olduğunu. Bar patikasını düzeltmek için. Onu yapacağım büyük ihtimalle. Çünkü mantıklı duruyordu. Bakalım. Sürekli esniyorum. O yüzden sesi durdurmak zorunda kalıyorum ya. Vallahi şey olduğumdan da değil ha. Uykum olduğundan da değil. Çok yedim yine. Ayıptır söylemesi. Beslenme düzenim nasıl biliyor musunuz? Günlük proteinimi alıyorum. Gerisini ne yersem. Sanki dirty bulk yapıyormuşum gibi yani. Biraz önce ayıptır söylemesi pudingle bisküvi yedim. Bir kase puding, biraz bisküvi. Maalesef. Ama proteinimi alıyorum. Bugün zaten bir form videosu paylaştım. Çok iyi duruyordu. Bence benim açımdan. Instagram'dan da takip edebilirsiniz bu arada. Hocukbas. Emre Hocuk yazsanız çıkar zaten. Benim YouTube'da Instagram'dan daha çok takipçim var. <laughs> Neyse. Evet, squat güzel ilerliyor ama yani şu bar patikasına bakarsanız Allah'a emanet yani. Çok çok sıkıntı. Zaten son sette biraz ağırlık bele bindi yani. Bir tık bele bindi, bir tık tatsızlık oldu. Son sette demeyelim de son setin son bir ya da iki tekrar olması lazım. Öne doğru gittiğinden dolayı dengeyi kurmak için bir ağırlığı bele bindirmiş gibi bir şey yaptık yanlışlıkla. Ama yine de güzel geçti. Görebildiğiniz gibi çok böyle butt wink olmuyor eskisi gibi. Ondan kurtulduğumu düşünüyorum. Umarım öyle olmuştur.
Belki bacaklarımı biraz daha açsam daha değişik olabilir ama ya bunu şey olarak düşünmeyin ha. Squat'ta işte bacaklar en fazla şu kadar açılır gibi bir şey yok. Ve bacaklarını açmadan dümdüz squat yapan insanlar da var. Ki ya bence hepsi olabilir. Bence değil, bu genel literatürde yani. Çünkü ya squat yapıyor musun? Yapıyorsun. Ya bacağını full açsan da squat, dar açsan da squat. Tamamen kişinin anatomisine bağlı bir şey. Yani gidip de işte insanlara ya sen dar açıyorsun ona squat, sen geniş açıyorsun, işte range of motion'dan kısıyorsun, cart curt falan filan diye ağlamayın. Bu insanların anatomisiyle alakalı. Yani öyle üstünlük sağlıyorsan sen de geniş aç. Üstünlük demişken bu geçen Protein Ocean'la ilgili bir postun altındaki yorumlara baktığımda abi bu ya Taylan, Testo Taylan çok severim de <laughs> ya bu HiQ kitlesi ne böyle ya abi, yani adamın anasına sövsen yorumda anasını böyle savunmaz. Gidiyor bir supplement markasını, ya yok böyle bir şey ya. O kadar garip geliyor ki bana bu muhabbetler. Yani yok diyor işte Protein Ocean'ın şu ürünü çöp, un, ben aldım çöpe attım. Ulan aynı ürün bende de var. Öküz gibi de kullanıyorum yani. Çok da iyi. Pre-workout'undan bahsediyor. Bu limonlu pre-workout var ya, lansmandaydı birkaç hafta öncesine kadar. Aa diyor un diyor hiçbir işe yaramıyor diyor. Arkadaşımın biri 7 ölçek attı hiçbir işe yaramadı. İşte bilmesem böyle söyler miyim falan filan. Bir de ciddi ciddi anlatıyor ya. %100 15 yaşında falan bir çocuk. Lan geri zekalı. Zaten servis başında 200 milim var bunun. 7 ölçek bunu attığını söylüyorsun, iddia ediyorsun. 1400 miligram kafein yapıyor. 1400 miligram kafein alsan ölürsün lan sen. Büyük ihtimalle zaten 13 yaşında falansın. 13 yaşında 1400 miligram <laughs> neyse şimdi annem falan da izliyor bu videoyu, konuşmak istemiyorum da. Maalesef böyle bazı markaları çok ölümüne savunan insanlar var. Gerçekten anlamıyorum yani. Umarım büyüdüklerinde bu hataya devam etmezler. Tabii her insanın böyle ne bileyim kendisini yakın bulduğu markalar olabilir. Ben mesela SSN'i çok severim. Çok fazla ürününü kullanmam. Kreatini mesela hep SSN'den alırım. Protein tozlarımı da genelde SSN'in şeylerini tercih ediyorum. Şu an SSN yok elimde ama yani SSN bence çok iyi bir marka. Öğrenci fiyat performans muhabbeti yüzünden. Ama mesela bu pre-workout benim Protein Ocean'dan çok güzel. Ben bayılarak kullanıyorum yani. Sürekli kullanmıyorum. Hatta bayağıdır kullanmıyorum.
Sebebi ise evde olduğumdan dolayı. Yani kahve yapabiliyorum, o yüzden kahve yapıp gidiyorum yani. Bence zaten en iyi pre-workout kahvedir. Yani üstüne tanımam. Ama işte yurtta böyle bazen sabahları kahve yapma imkanım olmuyor. Bir pre-workout'a ihtiyacım olduğunu düşünüyorsam kapıp gidiyorum. Tadı biraz deterjan gibi ama gerçekten etkisi çok iyi pre-workout'ın. Güzel. Dediğim gibi fanatiklik yapmayın abi. Ne bir markaya ne bir kuruluşa, kurum ve kuruluşa yani kimsenin umurunda değilsiniz. Orada çoluk çocuk gibi kavga etmeyin. Neyse. Şu anda da gördüğünüz şu asaletin takvili ne demek lan? Neyse. 95 kilo var burada. Beklediğimden güzel bir şekilde gitti. Şu an görüyorsunuz ya, bak kaldırıp kaldırıp indiriyorum. Bu aslında kötü bir şey. Neden? Çünkü ben böyle hızlı kaldırıp indirmeye çalıştığımda ki ben burada hızlı kaldırıp indirmeye çalışmıyorum. Sadece olan şey şu, enerjim olduğu için hızlı bir şekilde kalkıp iniyor. Ama ben o enerjimi biraz daha böyle yönetebilsem, daha iyi, efektif bir şekilde yönetebilsem, yavaş yavaş indirip kaldırsam, çok da yavaştan kastım böyle tempolu bir şekilde değil. Bütün set boyunca, bütün tekrarlarım aynı hızda gerçekleşse daha iyi olacak. Çünkü ilk 3 tekrarda genelde enerjimi harcıyorum. Son 2 tekrarda kilitleniyorum. Ama yine de 95 kilo öyle bir geldi ki büyük ihtimalle bir sonraki bench'te 100 kilo göreceğiz. Sonunda 2 plakaya geleceğiz. Yine de kesin konuşmayayım çünkü sonuçta beslenme, şu bu, bunlar çok önemli. Yani sadece antrenmanla bitmiyor. Tabii ki de antrenman çok büyük bir parçası ama o kadar çok yan etken var ki antrenmanında. Yani belki o gün antrenmana canın sıkkın bir şekilde gitmen bile antrenman performansını etkileyebiliyor. Çok böyle özel hayatını salonda yansıtıyorsan, <laughs> yani demek istediğim bazen kafadaki sesler susmayabiliyor. Bir de o tipler var değil mi? Böyle paylaşıyorlar. Kafamdaki sesler susmuyor abi. Arkamda giden arkadaş diyecektim abi de <laughs> salonun sahibi, yani kendisi çok tatlı bir adam. Yeni tanıştım ben. Zaten bu salona da ilk defa geliyorum. Kameraya bir selam verdi ama o sırada kamera kapalıydı. Keşke açık olsaydı. Çok üzüldüm yani o anı kaçırdığım için. Yani salon da çok güzel. Kendisi de çok tatlı bir abi. Eğer izlerse selam olsun buradan. Bak neyse, Pendlay Row'umuza geçtik. Güzel bir hareket. <laughs> Geçen bu hareketi Reels'lerde paylaştım. Adam demiş ki yanlış yapıyorsun. Barbell row böyle yapılmaz. Lan geri zekalı, adını bilmiyorsun daha. Ya bir de insanlar bu bilmedikleri şeyleri o kadar emin bir şekilde bok atabiliyorlar ya, ben de ona bitiyorum ya. Geri zekalı.
Allah Allah. Allah Allah. Neyse. Gördüğünüz üzere ağırlıklar antrenman arttırmaya devam ediyoruz Pendeiro'da. Ya ben bu hareket bir işe yarıyor mu, yaramıyor mu bilmiyorum. Yani şundan bahsediyorum, yarıyor mu yaramıyor mu bilmiyorum derken hani benim için gerçekten sırtıma bir katkısı oluyor mu? Deadlift'ime katkısı oluyor mu? Emin değilim. Çünkü yani neredeyse deadlift'e başlar başlamaz hep bunu yaptığım için yani başka bir egzersiz yapsam nasıl olurdu bilmiyorum. Burada da dedim ki ulan bir barfiks deneyeyim. Eğer hani 8 tekrar yapabilirsem bırakayım artık lat pull down'u, barfiks'e geçeyim. Çünkü yani %100 ben bu barfix'i 8 tekrar yapabildiğimde lat pull down'u bırakacağım. Çünkü benim kalbimde barfiks yatıyor. Ama yapamadığım için zorlamaya gerek yok. Yine de bu 5 tekrar 4 tekrar yapabiliyorum ve bu benim için çok iyi bir şey. Önceden ben bir tekrar bile yapamıyordum ya. Lastikli falan anca. Neyse burada da lat pull down'umuzu yaptık. Makinede şöyle bir şey oluyor. Mesela ilk tekrara başlıyorum ya. 70 kiloya ayarlı bu şu anda mesela. Çift makara olduğu için normalden çok çok ağır bir şekilde kaldırıyorum. Bak şu anda 70 kiloya ayarlı. Bir önceki ısınmaydı. Yapıyorum tekrarları, yapıyorum yapıyorum. Ve sanki hani bir drop set muhabbeti varmış gibi, tersine bir drop set diyelim. Her tekrarda makine daha da ağırlaşıyor. Anlamadım onu yani neden öyle oluyor ve makine tak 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 ses çıkarıyor. Acaba bir sistemi falan var da ben mi anlamadım? Bayağı bir okudum makinenin üstünde yazanları ama bilmiyorum yani. Yine de lat pull down çok sevdiğim bir hareket ya. Güzel, eğlenceli. Ki bu makinede kesinlikle daha eğlenceli. Yani şu dibine kadar sıkmak. Şu sırtımdaki sakatlık bir tam geçmedi ama yine de güzel gidiyor. Ben beğeniyorum bu makinayı. Biraz ağırtıyor. Kalkarken falan yere düşecek gibi oluyorum ama yine de iyi gidiyor. Genel olarak çok güzel bir antrenmandı. Zaten şu atleti giydiğim hiçbir antrenman kötü geçmiyor. Bu antrenman da bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. 374 abone olmuşuz. Hepinizi öpüyorum gözlerinden.